Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul eylesin, rızasına nail eylesin. Bir tefsir sohbetinde yine beraberiz. Cenab-ı Hak okumuş olduğumuz Kur'anlarımızı hayatımıza yansıtmayı, onu anlamayı, yaşamayı ve onu anlatmayı bizlere nasip eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan daha önce bahsettiğimiz gibi bizim yol haritamız, yaşam kılavuzumuz. Elbette onun lafzını tilavet ederken ibadet maksadıyla, elbette Müslümanlar olarak hayatımıza taşıma mahiyetinde anladığımız ölçüsünce onu anlamamız, onu gerçek manada yaşayabilmemiz için okuduğumuz cüzlerin manasına sizleri bir yolculuğa çıkarıyor idik. Bugünkü cüzümüzde Allah nasip ederse beşinci cüzümüzde önemli, bizim için hayatımızda yol haritası olacak önemli düsturlardan bahsediyor. Ana hatlarıyla sizlerle o temel İslami düsturları inşallah paylaşmış olacağız. Nisa Suresi biliyorsunuz beşinci cüz Nisa Suresini ihtiva etmektedir. Bahsetmiş idik. Nisa Suresi tabi kadınların hukukundan, İslam aile hukukundan bahseder. Hani zaman zaman belki kamuoyunda, gündemde de tartışılan konulardan birisidir. İslam'da kadın hakları nedir, aile hukuku nedir? İşte kadınlara özgü bir sure bile vardır değerli kardeşlerim. Burada Cenab-ı Mevla hemencecik surenin başında aslında insanın aynı özden yaratıldığını, kadın erkeğin aynı bütünün bir parçası olduğunu, sonra kadın erkek olarak ondan çoğaldığını, ilk ana nüvesi olarak Hazreti Adem ile Havva annemizin insanlığın ilk atası ve annesi olduğunu ve ailenin toplum hayatında ne kadar önemli olduğunu, ailenin toplumun temel çekirdeği olduğunu, en kutsal müessese olduğunu, kökü cennetlere uzanan en kadim müessese olduğunu, ailenin kuruluşundan idamesine, ihyasına, mutluluğuna varana kadar Kur'an-ı Azimuşşan bu surede ilahi temel düsturlardan bahseder.
Tabi dinin gönderiliş gayesinden bir tanesi de biliyorsunuz ailenin korunmasıdır. Mahremiyetin, iffetin korunmasıdır. İslam beş temel değeri korumak için gönderilmiştir. İnsanı insan yapan beş temel esas, insanın mutluluğunun temel ekseni, işte canı korumak için gönderilmiştir, helal rızk korumak için gönderilmiştir, aileyi korumak için gönderilmiştir, inancını koruması için gönderilmiştir ve yine aklı korumak için, düşünceyi, sağlıklı düşünceyi korumak için gönderilmiştir. Burada da Müslüman bir aile nasıl olmalı? Müslümanın ailesi nasıl olmalı? Oluşturduğu zaman, aileyi kurduğu zaman nelere dikkat etmeli? İslam'daki aile müessesesinin temel kıstasları neler olmalı? Mutlu bir ailede olması gereken olmazsa olmazlar nelerdir? Ondan bahseder. Her şeyden önce değerli kardeşlerim, muhterem izleyenlerim, Kur'an-ı Azimuşşan mutlu bir ailenin olmazsa olmaz temel birlikteliklerinden bahseder. Bir sevgi birlikteliği olması gerektiğinden bahseder. Ailenin ortak dilinin sevgi olması, sevgi, sevgi ekseninin üzerine ikame edilmesi gerektiğini, bilgi ekseni üzerine ikame edilmesi gerektiğini, ortak paydasının e, sayfa birlikteliği, sevgi birlikteliği, secde birlikteliği, yani mana bütünlüğü, mana ortak paydası üzerine ikame edilmesi gerektiğini, helal rızık, sofra birlikteliği, helal rızkın ailenin mutluluğu için ne kadar önemli olduğunu burada İslami temel düsturlar olarak bizlere Cenab-ı Mevla ihsas ettiriverir. Bir de tabi ailenin mutluluğuyla ilgili zaman zaman bir takım anlaşmazlıklar olabileceğini, bu anlaş, anlaşmazlıklar esnasında müminin nasıl bir yol, yol takip etmesi gerektiğini, ailedeki huzursuzluk nasıl izale edilebileceğini burada Cenab-ı Mevla bizlere yol göstermekte, bir yol haritası çizmekte. Ailede anlaşmazlıklar olduğu takdirde, farklı düşünceler olduğu takdirde, anlaşmazlıklar, sıkıntılar vuku bulduğu takdirde ilk adımın uygulanması gereken temel müeyyidenin, yol haritasının neler olması gerektiğini, aile iki tarafında, eşler arası iki tarafında kendilerinin itibar edeceği birer hakemle bu işi onlara götürmesi gerektiğini ve ortak bir kararla neticede ailenin geleceği için bir yol haritası çizilmesi gerektiğinden bahseder. Bir diğer husus, İslam miras hukukundan bahseder, feraiz hukukundan bahseder. Yani Müslüman vefat ettiği zaman bıraktığı arkada terekesinin malını nasıl taksim etmesi gerektiğini, hakkaniyet ölçülerinin neler olması gerektiğini burada Cenab-ı Mevla bizlere yol haritası olarak ifade etmektedir. Bir diğer husus, tabi helal rızık, helal lokma önemli dedik. Müslüman, Kur'an-ı Kerim Müslüman için bir hayat rehberi dedik. Neleri yemesi gerektiğini, neleri içmesi gerektiğini, neleri yememesi gerektiğini, helal haram dairesinin neler olduğu hususunda işte yenilmemesi haram olan hususlardan da bahseder değerli kardeşlerim. Bir diğer husus tabi ailede kimlerle evlenilebilir? Evlenilmesi yasak olan kişiler kimlerdir? O konuyu da Kur'an-ı Kerim burada tadat ediverir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Mevla tabi Müslümanın kazancının da ancak ticaret vesilesiyle helal dairesinde elde edilmesi gerektiğini ifade ederken Estaizu billah ya eyyühellezine amenu la te'kulu envalekum beynekum bil batil illa en tekuna ticareten an teradin minkum buyuruyor. Yani mallarınızı kendi aranızda haksızlık yere e, gasp etmeyin, yemeyin, ancak Müslümanın Müslümana ticaret yoluyla malı helal olabileceğini, ticaretin helal olduğunu, onun dışındaki mal elde etmenin usullerinin yasak edildiğini, haram olduğunu burada da Cenab-ı Mevla bizlere ticari ilişkilerimizde nelere dikkat etmemiz gerektiğini bizlere ifade eder. Tabi insan bu. İnsanı tarif ederlerken mürekkebün bil hata'i ve nisyan derler İslam alimleri. İnsan ne demektir? Hata ve nisyandan mürekkep, malul bir varlık. Alameti farikası bu. Hata işleme özelliği. Dolayısıyla burada her insanın hata işleyebileceğini, yaratılış e, nüvesi doğrultusunda zaman zaman hatalara düşebileceğini ama önemli olan büyük hatalardan, kasti hatalardan, büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde diğer ufak tefek hataların, günahların Cenab-ı Mevla tarafından affedileceğini beyan ederken Yüce Mevlamız şöyle buyurur. İn tectenibu kebaira ma tunhavna anhu nukaffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudhalen kerima. Eğer Allah'ın yasak etmiş olduğu büyük günahlardan, haramlardan kaçınırsanız Allah bilmeyerek işlediğiniz küçük günahları affediverecek ve sizi güzel bir şekilde cennetleriyle buluşturacak müjdesini veriyor değerli kardeşlerim. <clears throat> Bir diğer husus, Cenab-ı Mevla Müslümanın kendisine karşı, akrabayı talukatına karşı, anne babasına karşı, yakın ve uzak çevresine karşı sorumluluklarının neler olduğunu beyan ederken وَعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ diye devam ediyor. Müslümanın sorumlulukları nelerdir? Bir, kendini yaratana karşı, Allah'a karşı ibadet sorumluluğu olduğunu. Müslüman, sorumlu insan, Müslüman dünyaya belirli bir maksat doğrultusunda gönderilen bir insan olduğunu, dolayısıyla Allah'a karşı sorumluluğun bilinciyle yaşayan insan olduğunu, anne babasına karşı dünyaya geliş vesilesi olan, üzerinde hakkı hukuku olan Allah'a ibadetten sonra anne babaya hürmetin ne kadar önemli olduğunu birçok ayette ifade ettiği gibi burada da beyan ediveriyor. Tabi bugün yaşlılarımızın evde işte yaşanan bu virüs neticesi dışarı çıkmaları da sağlıkları açısından sakıncalı olduğu için daha çok zamanlarını evlerde geçiriveriyorlar. Burada da onların artık belirli bir yaştan sonra üzerimizde hakkı hukuku olduğu için onların rızasını, onlara üzerimizdeki sorumluluklarını gözeterek onlara daha nazikane, daha onların gönüllerini alıcı, güzel bir şekilde onlara davranmamızın ne kadar önemli olduğunu Cenab-ı Mevla bizlere burada ifade eder. Yakın akrabamız, uzak akrabamız, komşularımız, yol, yolcu olanlarımız, ihtiyacı olanlarımız, Cenab-ı Mevla burada halka halka yakınımızdan başlamak suretiyle bütün çevremize karşı da sorumluluklarımızın bilincinde olmamız gerektiğini, sadece kendimizi değil çevremizi de düşünmemiz gerektiğini, bunun da bir İslami sorumluluk olduğunu bizlerle paylaşıverir değerli kardeşlerim. Tabii bu e, manevi onlara desteğimizle beraber bir de maddi desteğimiz, eğer imkanlarımız el veriyorsa maddi desteğimiz olması gerektiğini. Müslüman bunu yaparken de bir reklam amacı olarak, bir e, değerli kardeşlerim e, bir başkasına bir gösteriş olarak değil, وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا buyuruyor. Yani Müslüman yaptığı işi Allah rızası için yapıverir. Bu kardeşine yaptığı maddi destek, yardım da bunun içine girer. Hayatının her anını Cenab-ı Mevla'nın rızası dairesinde yerine getirmesi gerektiğini, yaşaması gerektiğini ifade eder. Bir güzel bir İslami temel düstur. Biliyorsunuz işte biraz önce bahsediverdik. İnsan hatayla malul bir varlık. Her insan hata işleyebileceğini ama dinimizin hoşgörü dini olduğunu, dinimizin rahmet dini olduğunu, mağfiret dini olduğunu, Cenab-ı Mevla'nın bütün günahları affedeceğini. Bakınız burada yine bir müjde geliyor. Ramazan, Peygamber Efendimizin hani müjdesinde Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi. İbadetlerin bir güzelliği de insanın bilerek bilmeyerek işlediği hataları affettirme özelliği olduğunu, bir rahmet çeşmesi olduğunu. Burada da Cenab-ı Mevla Müslümanda ümitsizliğin olmayacağını, hangi ahvalde olursa olsun Cenab-ı Hakk'ın tüm günahları affedeceğini, İnna Allah la yaghfiru en yüşrike bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah şirkin dışında bütün günahları affedeceği müjdesini burada veriyor. Mümin işte Ramazan'ı bir fırsat bilmeli, bütün günahlarını Cenab-ı Hakk'a affettirme vesilesi görmeli değerli kardeşlerim. Bir diğer İslami prensip yine bu cüzümüzde hakikaten çok önemli düsturlardan bahsediverir. Fırsat olan kardeşlerimizin biz burada kısa kısa ana hatlarıyla sizlerle paylaşıveriyoruz muhtasar olarak, ama temel maksadımız sizi bir Kur'an yolculuğuna, bu konudaki hakikaten ne kadar önemli hususların okuduğumuz cüzlerde yer aldığını ihsas ettirme adına, sizlere bir yönlendirme adına bu cüzlerin ana hatlarıyla sizlerle paylaşıyoruz. Ama detayıyla gözden geçirilmesi gereken ve dersler çıkarılması gereken temel hususiyetlerin yer aldığını ifade etmek isteriz. İşte onlardan bir tanesi İnna Allah estaizu billah İnna Allah ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah emaneti de ehline vermemiz gerektiğini, yani herhangi bir işe birisini aldığımız, alacağımız zaman, bir görev tevdi edeceğimiz zaman, bir işle sorumlu tutacağımız zaman, kıstasımızın, ölçümüzün, hayatımızın her anında ehli doğrultusunda tasarrufta bulunmamız gerektiğini ve hüküm verdiğimiz zaman da yine bunun da ilahi düsturlar doğrultusunda verilmesi gerektiğini, Cenab-ı Mevla adaletin ön planda olması gerektiğini, İslam'ın temel emrettiği toplumsal kuralların başında adaletin olduğunu, burada Müslümanın temel şiarının da adil olması gerektiğini ifade eden ilahi düsturla bizi buluşturuveriyor. Bir diğer Müslümanda olması gereken temel özelliklerden bir tanesi yine Cenab-ı Mevla Estaizu billah ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve ati'ur rasul ve ulul emri minkum buyuruyor.
Müslüman Allah ne demişse, Peygamber hangi mesajla bizi buluşturmuşsa, hayatımıza İslam'ı hangi emri bizlere tebliğ etmişse, Müslüman ona kayıtsız şartsız uymak zorunda. Bir de o emirleri hayatımıza taşıyan ulul emre de uymanın ne kadar önemli olduğunu, herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşüldüğü zaman ilk önce onu Cenab-ı Mevla'nın Kitabullah'ına, eğer orada bulamayacaksa Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Resulullah'ın hayatına, yani karşılaştığı bir problemin hakeminin çözüm noktasının Kur'an ve sünnette olduğunu göz ardı etmemesi gerektiğini ifade eder değerli kardeşlerim. Allah'a inandığı gibi Müslüman peygambere de itaat etmesi gerektiğini, onun yaşadığı hayatın aslında canlı bir Kur'an olduğunu, Kur'an'ın hayata tatbik şekli olduğunu, örnek bir İslami hayat olduğunu, Müslümanın da Allah'a iman ederken, itaat ederken aslında peygambere de itaat ettiğini, peygambere itaat edenin aynı zamanda Allah'a itaat etmiş olduğunu, onun hayatını hayatına taşımadan İslami bir hayatın yaşanamayacağını burada bizlerle paylaşıverir. Değerli kardeşlerim, bir diğer husus ne kadar güzel İslami emirlerle bizleri buluşturuveriyor. Nedir o? Estaizu billah yine men yeşfa' şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Müslüman her zaman iyinin temsilcisi olmalı. İyiye rehber olmalı. İyi yol topluma göstermeli, açıcı olmalı. Bir hayri bir işle toplumu buluşturan, hayra vesile olan, hayri referans olan bir insanın o işlenen hayırdan da nasipdar olabileceğini, güzel bir sünnete tabi olan, bir yol koyan, toplumun önüne İslami esaslardan, temel hususlardan bir güzel temel düsturu insanların, toplumun hayatına taşıyan insanın aynen onu yapan kadar sevap alacağını, nasipdar olacağını, Müslümanın hayrın vesilesi olduğunu, kötülüğe vesile olanın da ondan nasibinin olacağını, kötülük işlendiği sürece ondan ne kadar onun da vebali sorumluluğu olacağını bizlerle buluşturuveriyor. Bir güzel temel düstur. Müslümanın alameti farikası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyorlar. Müslümanın Müslümana ilk karşılaştığı zaman yapacağı en güzel duası selamı. Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu. Evela edullukum ala şeyin iza fa'altumuhu tehabebtum efşus selame beynekum.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ama birbirinizi de sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. İşin sırrını size haber vereyim mi? Yaptığı, yaptığınız takdirde aranızdaki sevginizi, muhabbetinizi artıracak o güzel işten size haber vereyim mi? Aranızda selamı yayıverin. İşte sevgimizi, muhabbetimizi bizleri cennete ulaştıracak o güzel temel hususiyetlerden, özelliklerinden birisinin de Müslümanın dilinin, virdinin selam olması gerektiğini ve izâ huyyitum bi tehiyyetin fehayyu bi ahsene minha. Bir selamla da karşılaştığı zaman Müslüman selamı olsun, bir iyiliği olsun, herhangi bir kardeşinden bir mukabele olsun, ona dönüşü Müslümanın daha güzeliyle olmalı. Selam verildiği zaman selamun aleykum veya esselamu aleykum denildiği zaman ve aleykumselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani Müslüman kendisine verilen selam veya ikram edilen herhangi bir iyilik, karşılaştığı bir güzellikle buluştuğu zaman onun mutlaka bir dönüşümünü yapmalı, kadir şinas olmalı ve yaptığı zaman da en iyisiyle ona mukabelede bulunmalıdır diye bizlere bir güzel İslami temel düsturu da Cenab-ı Mevla emrediveriyor. Bu hayatın bir sonunun olacağını, yeni bir dirilişin olacağını, bu dirilişi de Cenab-ı Mevla'nın her şeye kadir olan, kendinden başka ilah olmayan Yüce Mevla'nın mutlaka şüphe götür, götürmeyen o güzel günde mümini buluşturacağı ve bu dünyada kazandıklarımızın da bizim için bir cennet vasıtamız olacağını, huzur vesilemiz olacağını burada ifade ederken işte Peygamber Efendimiz de aslında oruçlunun yaşayacağı o güzellikleri, sevinçleri bizlerle paylaşırken buyuruyorlardı ki لِسَائِمِ ferhatan اِذَا اَفْتَرَ ferih ve اِذَا لَقِيَ رَبَّهُ ferih. Yani Müslümanın, Allah'a kul olanın, oruç tutanın her anı ayrı güzeldir. Sevinçlerle doludur. İftar sofrasındaki mutluluğu, Kadir gecesindeki huzuru, bayramındaki sevinci anlatılmaz yaşanır. Ama bir de müminin Cenab-ı Mevla ile buluştuğu zaman yevmül mahşerde ona kul olmanın huzuru içerisindeki o huzur, mutluluk anlatılmaz yaşanır. Rabbim onları da cümlemize yaşatıversin. Burada Cenab-ı Mevla Allahu la ilahe illahu le yecma'annekum ila yevmil kıyameti la raybe fih. O Allah ki öyle bir Mevlamız, öyle bir Allah'ımız var ki ondan başka ibadet edilecek başka bir Tanrı yok. O mutlaka bizi huzurunda bir gün şüphe götürmeyen bir gün bizi mutlaka buluşturacaktır. Değerli kardeşlerim, dedik ya bu cüz hakikaten bizim için her ayet bir hayat düsturu, önemli temel prensiplerden bahsediverir. İşte onlardan bir tanesi Estaizu billah, yine kısa kısa geçiyoruz. Ve men yaktul mu'minen mutaammiden fecezauhu cehennem Cehennem halidine fiha ve gadiballahu aleyhim ve la'anehu ve adde lehu azaben azime. Bir kişiyi öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibi İslam kabul eder. Bir mümini kasıtlı olarak öldürenin de akıbeti orada ila nihaye kalmak üzere cehennem olduğunu, insan canının, insan hayatının ne kadar önemli olduğunu, hiçbir kaydu şartta birisinin hayatının sonlandırılmasını başka bir kişiye vermediğini, hangi gerekçeyle olursa olsun bir insan başka bir insanın canına kastedemeyeceğini, hayatını sonlandıramayacağı temel düsturuyla bizleri buluşturuveriyor değerli kardeşlerim. Bir diğer temel hususlardan bir tanesi, evet, kötülüğü işleyenlerin ebedi kalacağı, akıbetinin cehennem olduğu gibi bir de güzel hayat yaşayanların ki estaizu billah vellezine amenu ve amilu's salihat senudkhiluhum cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. Bir de güzel hayat yaşayanların, Allah'a kul olanların, iman edip salih amel işleyenlerin ebedi kalacakları, mutluluğu ebedi tadacakları bir cennetin onları beklediğini, tercihin insanda olduğunu, cehennemde mi ebedileşmek istediğini, yoksa cennette Allah'ın rızası dairesinde mi ebedileşmek istediğini, tercihin artık ona kaldığını, işte bu günlerin de cennette ebedileşmek için bir fırsata dönüştürülmesi gerektiğini ifade eder değerli kardeşlerim, muhterem müminler. Bir diğer husus, eğer Estaizu billah, ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil gısti şühedâe lillah. Müminin bir meselede hüküm verdiği zaman herhangi bir konuda adaleti, doğruluğu, şehadeti de doğruluk üzerine ikame etmesi gerektiğini, doğruluktan ayrılmaması gerektiğini, velev ki kendi aleyhine dahi olsa ki bakınız velev ala enfusikum veya evil valideyn vel akrabin, ister kendimiz, anne babamız, akrabalarımız, kendi aleyhimize de olsa, orada bizim için bir zarar da söz konusu olsa ama Müslümanın hakkaniyetten, adaletten ayrılmaması gerektiğini, bunun neticesinin daha hayırlı olacağını Cenab-ı Mevla bizlerle buluşturuveriyor ve son sayfada dikkat etmemiz gereken hususiyetlerden bir tanesi. Tabi inanç bakımından hepinizin bildiği üzere insanlar üç kısma ayrılıyordu. Mümin, inanan insan, müşrik, Allah'a ortak koşan, bir de münafık.
Kafir de tabi bunların içerisine girer, inkar edenle beraber. Münafık ne inanan ne inanmayan. Zahiren inandığını söyleyen ama içinden batından inanmayan, en tehlikesinin bu olduğunu, çünkü görünüşte farklı olduğunu, inancında farklı olduğunu, Müslüman için de en tehlikeli insan sınıfının bu olduğunu, çevresindeki insanların hakikaten özüyle sözüyle doğru bir insan mı olduğunu, Müslümanın da ya olduğu gibi, inandığı gibi olması gerektiğini ya da göründüğü gibi inanması gerektiğini, özüyle sözüyle dosdoğru insan olduğunu Müslümanın, bunun aksine de münafıklık alameti olduğunu, münafıklığın da alametlerinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahseder. İzâ hadese kezebe ve izâ vaade ahlafe ve izâ tümine khân. Konuştuğu zaman yalan söyler, emanet edildiği zaman ihanet eder, herhangi kendisine dokunulduğu zaman ölçüyü kaçırıverir. Neticede münafık insan menfaatinin kölesi olur ve Cenab-ı Mevla da Cenab-ı Mevla da burada Müslümanın bizlerin de dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi innel münafıkîne fid-derkil esfeli minen nâr ve len tecide lehum nasîrâ. Yevmül mahşerde de cehennemin en aşağı tabakasında da münafıkların yer alacağını, orada da bunların hiçbir yardımcısının olmayacağını, nifakın ne kadar müminin hayatında olmaması gereken Allah muhafaza bir şey olduğunu, Müslümanın da yanında çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğini, inanmayan insanın bilinmesinin çok kolay olduğunu ama münafığın ne olduğu bilinmediği için en büyük zararın da bu kesimden geleceğini, dolayısıyla bu konularda da Müslümanların dikkatli olması gerektiğini ifade eden ilahi düsturlarla bizi buluşturan bir rahmet deryası olan beşinci cüzü ben sizlere geniş bir zamanda muhtasar tefsirlerden de olabilir. Fırsat bu fırsat Ramazan ayında inşallah daha detayını da oradan tefsirlerden okumanızı da tavsiye ederiz değerli kardeşlerim. Tekrar Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Altıncı cüzde buluşmak üzere. Hoşça kalın.